Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. İşte Türkiye'nin saati tam da 18.30'u gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir gündemle, dop dolu bir beyaz ana haberle geldik. Karşınızdayız. Eğer siz de ekranlarınız başında yerinizi aldıysanız gelin günün önemli haberlerine biraz daha yakından bakalım. Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayacağız. Kabine öncesi Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde 2023-2024 akademik yılı açılış törenine katıldı ve Erdoğan, üniversiteleri sadece bilim ve akademik meslek öğrenme yeri olarak görmenin sığ bir bakış açısı olduğunu belirtti. Üniversitelerin bir daha asla yasakla, baskıyla, kavgayla veya ideolojik dayatmalarla anılmasına müsaade etmeyeceklerinin de altını çizdi. Ayrıca Türkiye'nin Avrupa'da yüksek öğretim alanında ilk 10'da yer aldığını açıkladı.
Üniversiteleri sadece bilim ya da meslek öğrenme yeri olarak görmek sığ bir bakış açısıdır. Üniversitenin esas işlevi kültür aktarımına ve gelişimine öncülük etmek, döneminin fikirler sistemini inşa etmek, her alanda toplumun seviyesini yükseltmektir. Dolayısıyla üniversite toplumun ve hayatın dışında değil, bilakis tam merkezinde yer alan bir müessesedir. Üniversiteler ne kadar dinamik, ne kadar üretken, özgür, gelişmiş olursa toplum da bundan o derece olumlu etkilenir. Tersi bir durumda ise toplumun önce durağanlaşması, ardından eğitim, kültür, sanat, bilim ve sanayide gerilemesi kaçınılmazdır. İslam dünyası yerinde sayarken veya kan kaybederken üniversitelerin öncülüğünde Amerika ve Avrupa yükselen güç haline gelmiştir. Bilgiye sahip olan insanlığa yön verir. Buna karşılık ilim ve akademide geriye düşen diğer alanlarda da geriye düşmekten kurtulamaz. Bizim üniversitelerimizin üzerine titrememizin arkasında işte bu anlayış vardır. 27 Mayıs darbesi öncesinde üniversitelerin görevlerini yapmak yerine vesayet planlarının bir parçası olarak kullanıldığını gördük. Aynı şekilde 12 Mart ve 12 Eylül'den önce de üniversitelerimiz karışmış, bilimin değil ideolojik çatışmaların merkezi haline gelmiştir. 28 Şubat döneminde ise hafızamıza yüksek öğretim adına utanç verici sahneler kazınmıştır. Okulu ile inanç değerleri arasında tercihe zorlanan, başörtüsünden dolayı ikna odalarına alınan kızlarımızın yaşadığı zulmü asla unutamayız. Özgürlüğün, Ve özgür düşüncenin simgesi olan üniversitelerde üstelik de bizzat hocalar kullanılarak başlatılan cadı avını daha dün gibi hatırlıyoruz. 2002 yılında %14 olan yüksek öğretimde net okullaşma oranı 3 kattan fazla artışla 2023 senesinde %45'e yükseldi. 7 milyonun üzerindeki öğrenci sayımızla Avrupa yükseköğretim alanında kayıtlı öğrenci sayısı bakımından ilk sıralarda yer alıyoruz. Tam 198 ülkeden gelen 340 bine yakın öğrenciyle dünyada en fazla uluslararası öğrencinin bulunduğu ilk 10 devlet arasındayız.